Çocuklar şimdi Yusuf'la Fatih Selim burada slime yapmaya başladı. İkiniz de mor renk mi yapıyorsunuz Yusuf?
Evet, çünkü tek o renk kalmış. O da bitti.
Tek o renk mi kalmış?
O da bitti.
Karıştırın karıştırın. Çatalla karıştırıyor Fatih Selim. Yusuf da neyle? Yusuf da plastik çatalla karıştırıyor. İçine buradaki simlerden mi koyacaksınız?
Anne ben bunu koyacağım Fatih.
Ben de.
Yok, ben bunu koyacağım.
Mavi renk koyacakmış Yusuf. Fatih Selim sen ne renk koyacaksın teyzeciğim?
Başlayalım mı koymaya?
Ben de yeşil.
Sen de mi mavi koyacaksın? Aç bakalım anneciğim. Koy şimdi bir tane.
Hayır, hayır bitince.
O zaman biraz koyarız. Bakayım bunun Aa Yusuf bu bayağı olmuş.
Benimki?
Evet bak. Anne bak bak.
İyice, iyice karıştır. İyice karıştır iyice. Evet evet.
Benimki olmadı.
Seninki niye olmadı bakayım? Yo seninki de bayağı olmuş. Bakayım ver bir çatalını. Ha bu da bayağı olmuş.
Daha çok karıştırman gerekiyor.
Karıştırmanız lazım. Çok karıştırın. Sonra onu tepsiye döküp içine simlerini koyup güzelce slime elde edelim.
Ama bana yine bir tane tepsi lazım.
Yeni tepsi değil, aynı tepsiye ikiniz de koyabilirsiniz.
Buna dökebiliriz iki tane.
Şunları çekeriz buradan.
Hayır, birleştirirsek aynı yapamayız.
Birleştirmeyeceksiniz. Herkesinki ayrı olacak slime'ları.
Evet, birimizinki şurada bir.
Yusuf sen dök bakalım tepsiye olacak mı? Bayağı seninki olmuş gibi.
Hayır anne. Hayır.
Neden? Bayağı olmuş.
Daha köpük dökmedik.
Ha dök o zaman, evet doğru. Köpük dökülecek daha ona. Sık bakalım köpüğünü. Sık sık sık. Aa, olmuyor ama. Evet evet anneciğim çok az kaldı. Sık iyice.
Niye olmuyor ya?
Niye olmuyor? Ver ben sıkayım mı? Bak şöyle bak. Önce birazcık gelmesi lazım. Heh, şimdi artık olur.
Hayır.
Şimdi sıkabilirsin. Sık sık sık.
Bana şu anda yapmayın, bitince yapın.
Tamam yeter mi bu kadar abisi?
Bana da sıkın.
Yeter değil mi? Sana da sıkayım, getir. Birazcık da Fatih Selim'e sıkıyoruz.
Karıştır karıştır şimdi.
Karıştır karıştır güzelce Yusuf iyice anneciğim, tamam mı? Hani böyle hamur yapar gibi, hamur yoğurur gibi güzelce onu karıştır.
Böyle.
Evet evet. Hani seninle kek kurabiye yapıyoruz ya.
Benim gibi mi?
Bence şu an artık ellerini sokabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet artık ellerin girebilir oraya.
Yok olmaz.
Baksana girer ya, bayağı iyi yani, değil mi? Fatih Selim'inki de çok güzel olmuş.
Ben döküyorum o zaman.
Fatih Selim tam olmuş teyzeciğim.
Ben döküyorum.
Dök bakalım tepsiye nasıl olacak? Dök bakalım.
Benimki ondan sonra olmaya başladı.
Hop. Evet bak bayağı olmuş, gördünüz mü? Şimdi Yusuf onu renklendirebilirsin artık.
Evet ben şundan da...
Bence artık olur. Yani simlerini koyabilirsin. Mor rengi mavi sim koyacak Yusuf.
Benimki ondan sonra olmaya başladı.
Sen de artık dökebilirsin.
Çünkü hayır ben ondan sonra çevirmeye başladım.
Seninki de olmuş. Ha tamam. Yusuf birazını Fatih Selim'e ayırıyorsun.
Çünkü
Hayır hepsini dökme sakın.
Biliyorum.
Yarısı Fatih Selim'in. Oo çok güzel oldu.
Anne yeşil de koyacağım biraz.
Renkli renkli oldu. Harika oldu.
Şundan da koyacağım.
O hiç görünmez ya, o mor ya Yusuf yine.
O zaman bunu koyacağım.
Yusuf çok güzel oldu. Fatih Selim yeter yeter artık. Sen de artık koyabilirsin tepsiye onu.
Evet Fatih çok olmuş.
Hayır.
Yusuf yeşilden de koy. Ay Yusuf hepsini koydun ama yeşilin. Zaten azıcık varmış.
Ya hepsini koyayım.
Dök gitsin, dök hepsini.
Fatih sen kullanacak mısın?
Kullanacağım.
Ha yeşilden o da kullanacakmış. O zaman sakın hepsini dökme. Ha bak bayağı varmış, dibinde kalmış zaten. Şimdi karıştırsana Yusuf, bir bakalım.
Hayır, bundan da koymadım.
Ha, ondan da koyacaksın. Koyup. Fatih Selim bu oldu oldu yeter teyzeciğim artık zaten karışmıyor ki o bir türlü.
Anne.
Yusuf simlerini karıştırmaya başladı. Bunu da koy anneciğim. Yusuf simlendi. Fatih Selim sen hala sim hiç koymadın.
Oo.
<gasps> Hepsi kaçtı.
Fatih bundan kullanacak mısın?
Kullanacak tabii ki. Heh, dök içine anneciğim onu Fatih Selim'inkine de. Fatih Selim yeşili de dök teyzeciğim. Bak bunu sana ayırdık. Ha evet, onun grilerinden de alabilirsin. O yere dökülenleri de oluyor.
Aa.
Ay çok güzel oldu. Ay bu slime'ımız Yusuf, ilk defa bir slime'ımız tuttu, ben sana <laughs> söyleyeyim yani.
Evet, hiç böyle tutmamıştım.
<laughs> Hep kötü oluyordu bizim slime'larımız ya.
Hep etraf, hep marketlerden falan alıyorduk kırmızı.
İlk kez güzel oldu. Evet ya, yapamadığımız için alıyorduk. Fatih Selim çok iyi yaptın onları oraya toplamakla.
Anne bak bak.
Ama sana tavsiyem bunu alıp şuraya dökersen eğer hepsi yapışır.
Hayır, oraya dökmesin, buraya dök.
Hayır ama hepsi yapışsın diyor simlerin. Öyle tek tek alırsan sabaha kadar alırsın Fatih Selim.
Ama geri alsın.
Çok uzun sürer. <laughs> Hepsini de alamazsın zaten öyle tek tek.
Hadi mavi de koy biraz.
Heh, mavi mavi hepsini dök.
Hepsini mi?
Evet hepsini dök.
Hepsini dök.
Zaten o bayağı oldu yani. Azıcık kaldı.
Ay benimki çok güzel oldu.
Yusuf harika oldu anneciğim. Fatih Selim'inki de şimdi çok güzel oluyor.
Anne şurada simler var.
Şimdi Fatih Selim'inki de harika oluyor. Evet yeşili de dök Fatih Selim. Bakayım seninkine.
Oh çok yapıştı.
Oo çok güzel.
Anne, anne bak. Bak, bak.
Aa Yusuf harika ya.
En güzeli bu bu arada.
Ay çok iyi.
Değil.
Hepinizinki, ikinizinki de çok güzel oldu.
Ya en güzel kendimin gidiyor.
Ama ikinizinki de çok güzel.
Hayır bu sim.
Simden bahsediyor Yusuf.
Sim evet en güzeli bence.
Karışık mı o? Nasıl bir şey o Fatih Selim? Bakabilir miyim?
Gri o.
Aa değişik bir simmiş o. O yüzden onu beğendin sen. Şimdi Fatih Selim artık tepsiye dökecek slime'ını hazırladı.
Bunu kullanacak mı?
Son simini de döküyor. Yusuf'la paylaşıyor son. Aa Yusuf.
Ya. Ya.
Hayır ne yapacağız biliyor musun? Yusuf'un slime'ını şöyle alacağız şuradan ve buraya birazcık dökeceğiz.
Ya anne ya.
Anneciğim hayır öyle oluyor öyle. Heh, Fatih Selim bak bir sürü aldın. Çok güzel oldu.
Tamam yeter.
Yetmez, orada daha var bak. Onları da al Fatih Selim. Fatih Selim'inki de çok. Yusuf senin zaten çok, alma oradan daha. Senin zaten simi çok oldu.
Tamam onda oldu, onda oldu. Tamam Fatih hadi artık dök.
Bakayım. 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 Oo Fatih Selim çok güzel olmuş. Çok parlak, harika olmuş.
Ama başka renk sim kalmadı değil mi? Bir de mor kaldı. O moru da dökün bari. Çünkü zaten slime bitti. Hepsini yapmışsınız. Bari moru da bitirin Yusuf.
Aa, moru ben kullanmadım.
Anne aç.
Yarım yarım yapalım.
Anne ama onun içinden geri alınmaz ki.
Yarım yarım yapalım işte, o yüzden diyorum. Bakacağız bakalım nasıl yapacağımıza ben bakacağım şimdi. Ben dökeceğim bunu, tamam mı?
Tamam hadi dök anne.
Çekil bakayım bir Fatih Selim. Bir dakika. Önce bir Fatih Selim'e döküyoruz.
Çok döktün.
Hayır. Bak sana da çok fazla döktük. Evet. Evet. Çok güzel oldu.
Anne
Fatih Selim dök artık onu.
Bir dakika.
dök.
Şöyle karış.
<laughs>
Bütün yere kapsın.
Bütün hepsini çatalla elinle karıştıracaksın. Zaten slime'ın olayı bu. Elinle karıştır. Heh, evet işte artık elini sokabilirsin.
Oh!
Yusuf slime ile oynamaya başladı bile Fatih Selim. Seninki ancak daha tepsiye geldi. Ama harika oldu ya slime'larınız.
Fatih bak. Bak şovumu izle.
Şovunu izle Fatih Selim Yusuf'un. Ay Fatih Selim bakabilir miyim? Harika bir slime bu.
Fatih baksana izleri çıkıyor.
Ay Yusuf seninki de çok güzel.
Deden deden deden.
Ay bir elleyebilir miyim bir dakika? Şuraya bakar mısınız? Çok güzel olmuş.
Oo.
O slime'larınız harika. Şimdi bu slime'larla her türlü oyunu oynayabilirsiniz artık.
Fatih arttıralım mı? Ben artık bununla yaşayacağım.
<laughs> Uzattı Yusuf slime'ını. Fatih Selim sen de uzat bakayım. Ne kadar uzuyor görelim. Oo uzadı uzadı. Oo yere kadar gelecek. Gelecek mi? Aa, <laughs> şak diye düştü. Yusuf'unki de çok güzel uzadı.
Fatih bak.
Yusuf ne yaptın? Bakayım. Ay harika oldu.
Anne her yeri slime.
İkiniz de yan yana kalkın uzatın bakalım nasıl olacak. Nasıl olacak? Şelale gibi olacak mı bakalım? Yusuf'la biz şelale yapmıştık. Yusuf hatırlıyor musun anneciğim?
Evet.
Slime şelalesi.
Ama çok küçük yani.
Oo şuna bak. Çok güzel. Yusuf'unki biraz fazla yumuşak olmuş galiba ama döküldü. Fatih Selim çok iyi uzuyor. Şuna bak, çok iyi oldular. Vay vay harikasınız çocuklar. Size iyi eğlenceler. Yeni videolarda görüşürüz çocuklar.
Hadi çek.
Hoşçakalın.
Bay bay.